Günaydın arkadaşlar. Bugünkü finansal tablolar analizinin eğitim videosunda model şirketimiz Petkim. Evet, borçlar hanesinden hemen bakalım. Kısa vadeli borçları %34,5'tan %34'e çok yavaş bir azalma göstermiş. Uzun vadeli borçları %32,5'tan %37'ye çok yavaş bir artış kaydetmiş. Net borçlarında da %40'tan %41'e yine çok yavaş bir artış olurken öz varlıklarda da %33'ten %29'a bir gerileme kaydetmiş. Öz sermayesine baktığımızda sermayede %15'lerden %12'lere bir geri çekilme görüyoruz. Karı %5,5'tan %2'ye gerilemiş. Öz sermaye karlılığı da %14'ten %8,5'a düşüş göstermiş. Gelir tablosuna baktığımızda satılan malın maliyeti stabil. Çok minik de olsa bir gerileme var satılan malın maliyetinde. Faaliyet giderlerinde %3'lerden %2'lere bir geri çekilme. Finansman giderlerinde %2'den %5'e bir artış göstermiş. Esas faaliyet karı %11'den %11,5'a artış göstermiş. Faiz, amortisman vergi öncesi karı da %14'ten %15,5'a artış sağlamış. Fakat son çeyreksel bazda baktığımızda satılan malın maliyeti %87'lerden %83'lere, faaliyet gideri de %3,5'lardan %1'lere azalış gösterirken finansman gideri %2,6'dan %4'e tekamül eden bir artış kaydetmiş. Operasyonel karı %10'dan %15,7'ye artarken dönem karı 7,8'den %10,2'ye artış sağlamış. Evet, <clears throat> nakit akım tablosuna bakalım arkadaşlar. Bu önemli bir göstergedir. Evet, %137 işletme faaliyetinden net nakit girişi dönem sonu nakit artış oranına tekamül eden bir artış son derece olumlu.
Esas faaliyetten, yani operasyonel faaliyetten net nakit girişinin dönem sonu nakit artışa oranı ise %39,5. Bu da son derece olumlu. Şirket 446.423 milyon bir dönem karı sağlamasına karşın aslında nakde dönüştürülen dönem karı 1.757.015 milyon TL'dir. Bu artış da %293,5'a tekamül etmektedir. Son derece olumlu, son derece hızlı bir aslında nakde dönüştürülen bir dönem karı karşımıza çıkmakta. İşletme faaliyetlerinden 1.757.015 nakde dönüştürülen dönem karı olmasına karşın 2020 yılında nakit ve nakit benzerleri varlıklarında da 1.280 milyonluk bir milyarlık bir para artışı sağlamış. Evet, yatırım faaliyetlerinden nakit girişi, yatırımlarından nakit çıkış oranı %2.4 düzeyinde olup şirket yatırım faaliyetlerinden 476.285 milyon TL nakit açığı vermiş. Bu bize kapasitesini genişletmek ve korumak için yatırımlara yöneldiğini göstermekte. Ve duran varlık satışına yöneldiğini göstermekte arkadaşlar. Finansman faaliyetlerinden net nakit girişi, yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranı ise eksi %33 olmakta. Bu da işletmenin nakit açığı nedeniyle borçlanmaya ya da nakden sermaye artışı gerekliliğini göstermekte. Vergi öncesi dönem karı nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karı oranı ise %25, %100'den küçük olması beklenir bu oranın ve son derece olumludur. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların %21,5'luk kısmı faaliyetlerinden elde edildiğini görüyoruz. Bunda %52,13 ağırlıkla uzun vadeli borç artışı ana kaynak oluşturmuş. %66'sı da ağırlıkla dönen varlık artışı ana kaynak oluşturmuş arkadaşlar.
Net işletme sermayesine baktığımızda işletme sermayesinin %94'lük kısmı faaliyetlerinden elde edildiğini, 1.354 milyar bir artış sağladığını görüyoruz. Büyümeye bakalım arkadaşlar. Evet. 2019 yılında 4.666 milyarlık bir ihracata sahipken 2020 yılında 2.750 milyarlık bir ihracat gerçekleşmiş. İhracat yüzdesi 7.52'den 4.77'e gerilemiş. Reel'de de satışlar %15,5 azalış göstermiş. Peki tüm bu veriler, bu finansal veriler doğrultusunda hissenin olması gereken değeri nedir? Ederi ne olur? Ne olmalıdır? Ona baktığımızda geçen sene bir sene önce, yani bir dönem öncesinde hisse 8 lira olması gerekirken 3 lira 72 kuruştan fiyatlanıyormuş. Bugünlere tekamül eden 1 Kasım itibariyle. Cari dönemde en son dün 4.26'dan fiyatlanarak kapanmış. Olması gereken fiyatı bu finansallar doğrultusunda 4 lira 80 kuruş, 5 lira. Yani hisse ne ederinin altında ne ederinin üzerinde bir fiyatlamaya sahip değil. Olması gereken fiyatlarda borsada fiyatlandığını görüyoruz arkadaşlar. Dağıtılmamış temettülere, karlara baktığımızda bir önceki dönem 709 milyar bir dağıtılmamış kar barındırırken cari dönemde 424,5 milyona gerilemiş. Bunu da büyük bir muhtemelen aradaki fark yedeklere aktarılmıştır.
Öz kaynak verimliliği %44 oranında azalırken hisse bir önceki döneme göre %14,5 bir fiyat artışı sağlamış. Rasyolarına baktığımızda cari oran 1.86'dan 1.96'ya artarken likidite oranı da 1.66'dan 1.78'e yükselmiş. Alacak devir hızı gün olarak stabilliğini korumuş. %39.97'den %39.60'a gerileme kaydetmiş. <clears throat> Stok devir hızı 6 günden 7 güne çıkarken %57.22'den %50.86'ya bir azalış göstermiş. <clears throat> İşletme sermayesi devir hızı %6,5'tan %5'e gerilerken 56 günden gün olarak 74 güne çıkış kaydetmiş. Faiz ödeme gücü %3,5'lardan %2,5'lara gerilemiş arkadaşlar. Evet, bir başka eğitim videosunda birlikte olmak üzere iyi günler diliyorum.